Abdülhamit'i anlamak her şeyi anlamaktır. Bu söz kelimeleriyle zihinlerde iz bırakan şair Necip Fazıl Kısakürek'e ait. Ama her söz sahibinin aynası olmuyor. Bu cümleyi kuran adamı anlamaya çalışmak da tıpkı Abdülhamit'i anlamaya çalışmak gibi insanın zihninde bin bir çıkmaz yaratır. Çünkü Abdülhamit otuz üç yıllık saltanatında söyledikleriyle yaptıkları arasında bıçak sırtı bir denge yürütmüş, kadrosunda ihanetle sadakatin birbirine karıştığı bir devri sırtlamıştı. Necip Fazıl ise hayranı olduğunu ilan ettiği bu sultanın gölgesinde kendi fırtınalı iç dünyasını siyasetle, dindarlıkla ve isyanla şekillendirmeye çalıştı. Peki onun söylediği söze şöyle bir soru yöneltelim. Necip Fazıl'ı anlamak neyi anlamaktır? Belki de insanın kendi içindeki çelişkiyle nasıl barıştığını ya da o barışmanın aslında bir teslimiyet değil, gizli bir savaş olduğunu. Çünkü Necip Fazıl kendisini hep fikir adamı olarak tanıttı. Ama fikirlerinin yükünü her zaman yaşayışıyla taşıyamadı. Dini anlatıları, Büyük Doğu idealini, iman ve dava kavramlarını sürekli öne çıkaran bu adam, hayatının arka odalarında söylemleriyle çelişen bir başka Necip'i barındırıyordu. Ve bir gece o arka odanın kapısı polis tarafından açıldı. Yıl bin dokuz yüz elli bir, yer İstanbul Beyoğlu. Gecenin karanlığında Emniyet Müdürü Kemal Aygun'un başında olduğu bir polis ekibi Taksim yakınlarında bir apartmana baskın düzenler. İhbar nettir. Kumar oynatılıyor. İskemlelerin başında parmaklar zar atmakta, paralar masada dönmektedir. Ve o masaların birinde zarların gölgesinde bir adam, bir şair, Necip Fazıl Kısakürek. Şaşkın bakışlarla karşılar gazetecileri. Söylediği ilk şey şudur: Röportaj için geldim. Kumarı teşhir edecektim. Ama o gece teşhir edilen şey bir kumar masası değil, bizzat şair Necip Fazıl'ın kendisiydi. O kendi fikirleriyle kumar masasında basılan bir fikir adamıydı artık. Mahkemeye çıkarıldı, otuz lira para cezasıyla kurtuldu ama asıl kaybettiği şey her cümlesinde yükselttiği o yüksek dava adamı imajıydı. Basın manşetleri patladı. İnananları afalladı, sevenleri sustu. Daha sonra bunu bir komplo olarak açıkladı. Devlet içindeki bazı odakların onu küçük düşürmek istediğini savundu. Ama ne hikmetse Abdülhamit'i yere göğe sığdıramayan Necip Fazıl onun ahlaki titizliğini kendi yaşantısında hiç taşıyamamıştı. Sultanın gölgesinde yürüyen bu şair o gece o gölgede değil, aydınlatılmış bir skandalın tam ortasındaydı. İşte bu yüzden Necip Fazıl'ı anlamak yalnızca bir şairi anlamak değildir. Onu anlamak insanın kendi içindeki hakikatle ne kadar yüzleştiğini, davaların nasıl birer maske haline gelebildiğini ve fikirle eylem arasındaki uçurumun ne zaman kapanıp ne zaman büyüdüğünü anlamaktır.